Merhaba, videoma hoş geldin. Arkadaşlar bugün yeni bir yapı kapışması ile karşınızdayım. Bu yapı kapışmasında efsane bir troll yapacağız. Şimdi Mergen bana dönüşerek Cinavar ile kapışacak. Tam olarak bu şekilde. Cinavar da Mergen'i ben sanacak görünüşünden dolayı. Ve ben de sanki yokmuşum gibi Cinavar'ın yaptığı yapıları da trolleyeceğim. Bu arada artık inanmıyor diye bir efekt hazırladık. Evet, bu şekilde etrafımızda bir efekt var. Bak ben duvarın arkasındayım. Hani beni görüyorsun demek için, inanması için böyle bir şey hazırladık. Gördüğünüz gibi burada duvar arkasında gözüküyor. Mergen hiçbir şekilde konuşmayacak. Ben Mergen'in hareketlerine göre konuşacağım. Mergen de benim konuşmama göre hareket edecek. Anlaştık mı?
Evet.
Bak biz aynıyız. Aynıyız değil mi?
Evet evet evet.
<clears throat> Aynıyız, evet evet. O zaman şimdi canavarı çağırmamız gerekiyor. Ben yok olayım. Yok oluyorum. Ee, hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
Çok iyiyim. Bir şey fark ettin mi?
Yok ne?
Ayağım yere değmiyor.
<laughs>
<chuckles>
Bu arada yine bir katman kayası var.
Bak havada eğiliyorum.
Onu fark ettin mi?
Yeni bir katman kayası mı var? Bu yapı kapışması mıydı?
Ya yeni kat... Evet, yapı kapışması ama bekle bekle bekle. Dur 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 dur. Öncelikle sana bir şey diyeceğim, bak gel bir. Gördüğün gibi etrafında bir parıltı var, görüyor musun? Bir ışık var. Trollenmediğine inanman için duvarın arkasında beni gösteren bir şey yaptım. Yani duvarın arkasında olduğumu artık emin olacaksın. Şimdi göstereyim bak. Mesela geç bir yere. Bak artık beni görebiliyorsun.
Görüyor musun?
Evet. Yani inanman için böyle bir şey yaptım.
Ana.
Artık troll yok. Ciddi bir şekilde yapıyoruz. Hünerlerimizi gösteriyoruz. O zaman tamam. İlk temamızı seçeyim mi ben?
Seç.
Ee, bir dakika. Ee, ara, tamam araba. Araba olsun. Araba. Araba. Araba at.
Araba mı?
At, ara, ara, at arabası olsun.
Araba <unintelligible>
At arabası. Evet, o zaman ilk temamıza başlayalım. At arabası yapmaya başlayalım. Hadi bakalım. <laughs> At arabası nasıl yapılıyor bu arada?
Sen at arabası yapmayı bilmiyor musun?
Yok, hiç bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Bu arada arkadaşlar daha fazla yapı kapışmasının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet, e, at arabası bir tane at ve arabadan oluşur.
Oğlum dur.
Bitti benim. on, dokuz, sekiz.
Ne? Ee, ee, bir dakika.
Tamam tamam tamam.
Yok öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Şaka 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 tamam.
Oynamıyorum bu arada.
Ee, ben gayet güzel bir at arabası yapabileceğimi düşünüyorum. Şimdi at arabasını araba şeklinde mı at yapacağız yoksa arabayı sürükleyen at mı yapacağız?
At arabası. O nasıl oluyor?
Evet, araba atı. Evet, tamam.
Bir sıkıntım var.
Yok, yapıyorum. Arkadaşlar burada şu an sesimi kapattım. <laughs> Kendime mesaj atıyorum, çok garip. <laughs>
Ne oldu?
Ee, bize yaptığın yapıyı anlatmak ister misin? Çünkü benimki o kadar iyi ki anlatılacak bir yanı yok.
Benimki at arabası oldu, evet. <chuckles> Onu yapıyorduk zaten, anladın? <chuckles> Benim at arabası biraz büyük oldu. Onu çözeceğiz ama aramızda. En iyi at arabası benim olsun.
Ee, ben at arabama her zaman redstone bloğu koyarım.
Redstone bloğu mu?
Bir at arabasında redstone bloğu olmazsa olmaz zaten asla.
Lan!
Ne oldu?
At arabam silindi ya.
Ne alaka ya? Şu, şu blokları şöyle yapsam, bunu böyle yapsam.
Girmedim. Kendi kendine silindi.
Hmm.
Lan bloklarım siliniyor. Of of.
Ya dur dur, benlik bir şey yok yani, hemen bana şey yapma. Bak duvara, duvara bak. Duvarın arkasında parlıyorum mis gibi.
Mis gibi parlamak, evet.
Evet, ben at arabasına cam koyarım her zaman.
At arabasında cam olmazsa olmaz bu arada.
Çünkü at arabasında cam olur her zaman. Evet. Mesela benim at arabam bir yarış arabasına benzer.
Şöyle yapıyorum.
Böyle olur genellikle canım, ben yanlış mıyım? Hatta ben at arabasına her zaman şöyle bir rüzgarlık yaparım.
Benimkini bir görsen.
Evet, rüzgarlık olmazsa olmaz biliyorsun.
Sen ne yapıyorsun ya?
Evet. Nasıl? Oldu bence.
Sen delirmişsin bu arada. Sen yarış arabası yapmıyorsun değil mi? Benim at arabam çok iyi oldu be. Oy, Benim arabam çok fena olacak he.
O ses ne ya? Değişik değişik sesler geliyor.
Ne gibi?
Bilmiyorum, değişik değişik vaa vaa diye sesler gelmeye başladı da.
Bi- bitti. on, dokuz, sekiz.
Ne bitti, ne bitti? Dur dur dur. Ne bitti? Ne bitti?
Bayağı da bitti.
<laughs>
Tamam ya.
Bu arada bunu söyleyeceğim ama zaten çalma, tamam mı? Bak söz ver çalmayacağına.
Kesinlikle, kesinlikle çal- Ben ne zaman çaldım gördün?
Benim at arabamda stop lambası var. Şimdi at, at var, at durunca nasıl stop lambası yanıyor diyeceksin. Ben de bilmiyorum. O yüzden sen yapma.
Niye at arabasının stoplanması olur?
<laughs> Peki o stop lambası nasıl çalışıyor?
A- at durunca. <chuckles>
Evet. Atlar herhalde beyin sinyali gönderiyor. Oradan.
Benim at arabam bayağı iyi oldu. Yeni modern bir at arabası oldu. Şöyle yanlarını da kapatayım. Benimki bitti. on, dokuz.
Hayır hayır hayır, saymıyorum saymıyorum saymıyorum.
Stop lambam kırıldı. Stop lambam yok.
Stop lambası mı? Sen stop lambası mı yaptın?
Stop lamba yapmadım ama bitti, bitti.
Hani çalmayacaktın? Hani bak.
on, dokuz, sekiz.
dokuz hayır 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 saymıyorum saymıyorum saymıyorum.
Benim arabamın altına girilebiliyor bu arada. Öyle bir özelliği var abi.
Saymıyorum.
Sende var mı?
O ne demek ya?
He. Arabamın altında da gezebiliyorum. Mesela bir sorun mu oldu? Sanayiye gitmiyorum. Buradan kendim çözüyorum.
At arabasını her zaman sanayiye gönderirim ben.
<chuckles> Aa! Ha, ha.
<laughs> Ne oluyor ya?
Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey oldu sandım.
Niye bağırdın? Bak bağırarak dikkatimi dağıtmaya çalışıyorsun.
Yok yok, bağırarak dikkatini dağıtmıyorum. Bir şey oldu.
Ne oldu?
Bir anlık korktum bir. Bir şey yok ya. Ah!
Ne oluyor ya?
Şu atım kaçtı.
Anlatsana.
Benimki bitti, hadi bitirelim. on, dokuz. Aa, bir şey oldu.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Aa! Arada bir bağırasım. Ya benim siliniyor, şey siliniyor. Atlar kaçacak.
Atlar kaçmaz kaçmaz. Atlar kaç kaçmıyor kaçmıyor kaçmıyor.
Kaçıyor, kaçıyor, at kaçıyor.
Atlar kaçmıyor kaçmıyor.
Kaçıyor.
Kaçmıyor. Niye kaçsın atlar?
Nereye gidiyor at?
<laughs> Atlar kaçmaz.
At gidiyor. Hadi bitirelim artık.
Bir dakika. Ufak tefek dokunuşlar kaldı da onları yapmam gerekiyor yani, biliyorsun önemli bunlar.
Yo bir dakika ama şimdi bu süre neye göre? Aa, beş dakikamız var bak.
Süre benimki ne zaman biterse.
Bitti. on, dokuz, sekiz, ben geliyorum senin yanına.
Hayır benimki ne zaman biterse. Bu tamam tamam. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört.
Hadi gel. Bekliyorum.
Bitti, bitti. Sen gel. Gel, bekliyorum. Önce sen.
Hayır sen gel sen gel. İlk önce sen gel. İlk önce sen gel.
Arabamı gör. Lan bu ne? Sen yarış arabası yapmışsın.
Hmm.
Şu ne peki?
Bir dakika ee, anlatacağım.
Kızıl. Bana bir tanıtır mısın bir? Aracını bir tanıt bana.
Gel bir yanıma. Şöyle bir yere ineyim ben de.
Geldim.
Heh, şimdi yere ineyim. Bir parçanın yanına gideyim şöyle bir tane bir yere gideyim tanıtmak için. Şimdi bunlar at. Ee, bunlar arabayı sürüklüyor.
Evet, bunlar ata benziyorlar evet biraz.
Evet arabayı sürüklüyor bunlar. Koşuyor.
Evet. Niye hepsini? Niye altı tane at var? iki, dört, altı.
Daha hızlı gitsin diye. Çünkü bak yarış at arabası. Yarış yarış <laughs> altı beygir.
He.
altı beygir. O yüzden <laughs> Ee, sıfır yüzü kaç?
<laughs> Sıfır yüzü ne kadar bunun?
Ne kadar bir düşüneyim. Düşünüyorum bir dakika. Ee, üç saat. sıfır yüzü üç saat.
üç saat. He, tamam. üç saat güzelmiş, tamam.
O da yarış at arabası olduğu için bak. İşte böyle bir içerisi var çünkü şimdi bu üç saatte hızlandığı için hani biraz içinde vakit geçirmesi gerekiyor insanın.
He, yoksa
Zaten bu atlar akıllı, kendi kendine gidiyor.
he.
Burada bir yaşam alanı oluşturduk o yüzden.
Oh, buraya sığdım.
Evet.
Ne, ne yapıyorsun?
Bir şey oluyor.
Hayır, dokunma, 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 dokunma.
Bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Bir şey oluyor.
Elleme, elleme, mouse'u bırak, mouse'u bırak, mouse'u bırak, mouse'u bırakman lazım.
Bir şey oluyor. Mouse'um bozuldu. Mouse'um bozuldu. Mouse'um bozuldu. Mouse'um bozuldu. Mouse'um bozuldu.
Mouse'u bırak.
Aa!
<clears throat> Tamam, arka tarafa geçelim, arka tarafa geçelim.
Çok özür, çok özür dilerim.
Çünkü asıl performans arkada.
Çok, çok özür dilerim.
Şimdi arkada <clears throat> hak, hak ettim bunu.
Ne oldu? Aa! Bir dakika. Sen benim stop lambamı çaldın.
Bak kayıtlarımızda var. İlk stop lambası fikrini ben verdim. Hatta bak çalma lütfen dedim.
Hayır, stop lambasını, stop lambası çalma, çalma.
Bak sana bunu, bunu sen bunu bunu hak ettin ama sen bunu hak ettin ama sen.
Hey, hey, çalmak yok. Stop lambası benim de. İyi tamam.
Stop lambasını ilk ben dedim.
İzleyiciler biliyor kimin çaldığını. Tamam, izleyiciler biliyor.
Evet, izleyiciler biliyor. Evet, izleyiciler gayet iyi biliyor.
Ee, tamam.
Şimdi yukarı geçelim.
Stop lambasını ben yapmıştım.
Yukarı geçelim.
Iy, ı, iğrenç olmuş.
Turbo Nitro.
Redstone mu konulur? Ha, nitro o zaman çok iyi.
Turbo ni Turbo Nitro. Turbo Nitro var burada gördüğün gibi. Bunun ismi Tur Turbo Nitro.
Iy.
Turbo Nitro Ultra'lı geride bırakıyor ama diyor. Şey, Turbo Ultra'lı Ultra'lı geride bırakıyor.
Ne? Anlamadım da da iyiymiş, iyiymiş.
<laughs> Ben de anlamadım.
Şimdi bu sen nasıl anlamadın?
Boşver, evet. Ee, burada yatağımız var. <laughs> Evet yani.
Çok güzel. Pardon, pardon. Geri koyuyorum, geri koyuyorum. Pardon, pardon. Bir şey oldu. Bir şey oldu.
E ne yapıyorsun?
Mouse'um bozuldu.
Bir dakika ama sen ama sen kaşınıyorsun.
Mouse'um bozuldu. Mouse'um bozuldu.
Sen kaşınıyorsun bak.
Aa!
Sen sen kaşınıyorsun.
Tamam, tamam, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, affet beni, beni affet.
Tamam.
Mouse'um bozuluyor. Bir anda gaza geliyorum.
Tamam tamam.
Ben benim bu arabaya şu anki görüntüden bakışımla
Şu anki görüntü değil. Şu anki görüntü değil. Kesinlikle. Buraya ilk geldiğinden itibaren ki görüntüye göre yorum yapman gerekiyor.
ya, izleyiciler karar versin. Bu haline ama.
Evet arkadaşlar, siz de bu haline değil ilk haline göre on üzerinden puan verebilirsiniz. Bu yapı kapışmasında çünkü siz karar veriyorsunuz. O zaman seninkine geçelim.
Hadi benim arabaya geçelim.
Tamam geçelim, geliyorum.
Şöyle nazikçe açalım da kapıyı. Nazik açalım kapıyı yavaşça.
Evet, nazik açalım. Gel.
Aa, benim bloklarım silinmiş.
Bu ne?
Benim bloklarım silinmiş.
<laughs> Bu ne ya?
Benim arabam bu değildi.
Ya dalga mı geçiyorsun? <laughs> Bu ne? Hiçbir şey yok. Bu ne?
Bu değildi benim arabam, bu değildi.
Eras sen, sen rastgele blok koymuşsun. Buydu. İşte bu.
Ya bu değildi, böyle bırakmadım.
<laughs> Bu ne ya? Dört bir tek koltuk yapmış. Bu şey mi?
Ya çok güzeldi benimki ya.
Bu şey Fred Çakmaktaş'ın arabası galiba. Bu Fred Çak at arabası değil. Bu Fred Çakmaktaş'ın arabasını yapmışsın sen.
Otur, otur. Tamam gir içeri, otur şuraya, tamam.
Otur, oturdum.
Şu ayakları çıkar atlan. Başla koşmaya, in koş koş. Ben bu arada benim arabam böyle değil, ben saymıyorum.
Bu arada ben böyle. Evet arkadaşlar. Arabanı tanıt.
Ya benim arabam yandı.
Tamam, arabanı tanıt son bir kez.
Neyini tanıtayım, arabanın her yeri gitmiş.
Yok, araban normal.
At arabası yapıyoruz, at yok.
Böyle yapmışsın işte. Böyle yapmışsın. Evet arkadaşlar, bu arabaya da bu şey, bu haliyle puan verebilirsin on üzerinden. Hani zaten
Tamam, o zaman, o zaman seninkine de o haliyle verecek. Yok yok yok, oynamıyorum.
Hayır hayır hayır, kimin kazandığı belli gerçi. O zaman ben bu halini gördüm ama izleyiciler diğer orijinal halini gördü.
Kimin kazandığı belli.
Bak ben ilk geldiğimde ne gördüm? İlk geldiğimde gördüğüm şeye puan ver.
Ben de bir şey göremiyorum.
Bak sen ilk geldiğinde gördüğün şeye puan verirsin. Ben ilk geldiğimde gördüğüm şeye puan veririm. Ben ilk geldiğimde ne gördüm? Hiçbir şey göremedim. O ne? O ne?
Tavuk bir şey oldu.
O ne? O ne?
Bir şey oldu, bir şey oldu, tavuk bir şey oldu. Bir şey oldu. Tavuk. Aa! Neyse ben bu haline puan veriyorum seninkinin sıfır.
Ee, sen puan vermiyorsun. İzleyiciler puan veriyor. Evet arkadaşlar, ilk gördüğünüz haliyle puan verebilirsiniz.
Ee, izleyiciler benimkine de puan vermesin. Hayır, izleyiciler benim.
Biz bir dahaki temaya geçiyoruz. Evet, şimdi ikinci temamız şey olsun. Tam kendimiz yapalım. Kendi karakterimizi yapalım. Tamam. Hadi başlayalım kendimiz yapmaya. Bu arada sınırı yükseltelim.
Evet.
Ben yüksek bir şey yapmayı düşünüyorum çünkü.
Kendi boydan boya kendi mi yapacaksın?
Yo ama büyük yüksek bir şey yapacağım yani. <clears throat> Tamam.
Google'dan bakmak yasak bu arada, kendine ezbere yapacaksın.
Ee, şey bir dakika.
Google'dan bakmak yasak, evet.
Başlıyorum.
Tamam. Google'dan bakmak yasak, başladık hadi.
dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tek tek tek.
Aa!
Sen iyi misin?
Değilim. <clears throat>
Sana bir şeyler oldu ha. Sen harbi kafayı yedin dostum.
Kanka ben ee, şey <laughs> şey bir çıkmam lazım sunucudan, bir çıksana, bir hata oldu. Kod girmem lazım.
Sunucudan niye çıkıyorum?
Şu blok blok hayır hayır blok bloklar siliniyor diye onu düzelteceğim, bir çıksana.
on, dokuz.
Ee, az kaldı, bekle bekle, hemen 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 yapıyorum, hemen yapıyorum. Girebilirsin, girebilirsin, tamam. <laughs>
Ya kolu kopmuş benim adamın ya.
Ya saçmalama, hayır sadece kod yazdım, ben hiç dokunmadım seninkine bile.
Tamam bitti bitti.
Ee, benimki bitmedi, benimki bitmedi, benimki bitmedi.
on, dokuz. Olsun.
Sen seninkinin bittiğine emin misin?
Bitti benimki. Yapayım.
Eminsin yani, yüzde yüz eminsin değil mi?
Kravat bile var benimkinde.
Vay be. Kravat mı? Senin sende kravat yok ki.
Ya bloklar siliniyor be. Ya yine silindi, yine silindi ya.
Düzelttim ya ben.
Bloklarım siliniyor.
Düzelttim düzelttim.
Blokum siliniyor.
Şu an imkanı yok, olamaz, düzelttim. Bende de doluyordu. Bende de doluyor diye işte seni çıkarttım, düzelttim. Benimki bayağı güzel oldu, gayet güzel oldu.
Yaptığım en iyisini yaptım.
Yaptın mı şu an?
Vücudu siliniyor.
Ya ya <laughs> sen, sen iyice delirdin ha. Bak az önce de arabam silindi diyordun.
Kolu koptu adamın. Adamın kolu koptu adamın kolu kolu.
Az önce de arabam silindi dedin.
Of of.
Ya bak duvardan bak, ben orada duvarın arkasındayım işte. Benlik bir şey yok.
Sen bozdun server'ı bozdun. Bir şey yapacağım dedik yine bozdun server'ı.
Hayır duvarın arkasındayım ben, bir şey yok. Hayır hayır bir şey yapmadım ben.
Şeyde doğru yap, bacağı koptu adamın de. Bacağı macağı havada uçuyor adam, iskelet oldu ya.
Bu şey olmam ee, bir, benim bir şey ellemem lazım.
Ayak koydum karakter.
Bir şeyler yapmam, düzeltmem lazım. Bir dakika. Tamam. Tamam. Seninki bitti mi bu arada?
Benimki bitti. on, dokuz, sekiz.
Tamam. Bekle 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 bekle. Bak benim yaptığım şeye çok şaşıracaksın bu arada. Çok güzel bir detay ekledim.
Kendini eklemiyor mu? Kendinde nasıl bir detay var?
Kendime detay ekleyemez miyim?
Aa doğru, ayıp ettim. Ayıp ettim, özür dilerim. Benimki çok güzel oldu, hadi bitirelim.
T N M T yapıyorum.
K N M T ne?
Bilmiyorum. Dur ya, yanlışlıkla dedim. Boş ver.
İyi, tamam ben de bari kafayı uzatayım. Hop. Oo!
Ne oldu?
Ah bir şey oldu ya.
<laughs> Ne oldu? Sen böyle ara ara geliyor gidiyor sen zaten. Ne oluyor?
Delirmedim, kolu kopuyor adamın.
Evet. Ee,
Aa.
seninki harbi bitti mi ya?
Benimki bitti artık, yeter. Seninki çok uzun sürüyor.
üç, iki, bir. Çek elini. Bitti.
Dur dur dur, hey hey, bitmedi. Bitti.
Ee, bir şey...
Tamam tamam bitti benimki.
A,
Mouse takıldı sadece, mouse takıldı, bir şey oluyor, mouse takıldı.
ee, benim arsada bir sıkıntı oldu ama. Az kaldı, az kaldı, az kaldı, az kaldı, az kaldı. on, dokuz, sekiz, yedi, üç, iki, bir.
sekiz yedi altı beş dört üç iki bir sıfır, hadi gidelim.
Bitti. Hadi.
Hayır hayır. Ay, şaka yaptım, bitmedi bitmedi bitmedi. Dur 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 dur.
Geldim. Geldim, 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 geldim.
Ufak bir şakaydı, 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 ufak bir şakaydı.
Geldim, geldim, geldim ve uçarak hızlı hızlı geliyorum, hızlı hızlı geliyorum, hızlı hızlı geliyorum. Çek elini, çek elini.
Çektim elimi, çektim elimi çektim.
Koyma blok, koyma blok, koyma blok, koyma blok, koyma blok, koyma.
Blok koymak yok. Adamın kafası havada uçuyor, ne blok koymayayım?
Geldim bak, blok koyuyorsun, blok koyuyorsun, blok koyuyorsun.
Aa blok siliniyor.
Geldim. Bu ne? <laughs> Ya bu ne? Şaka mısın sen? Bunu, bunu mu yaptım yani?
Seni yaptım. Gözleri yok, gözleri koptu, bir dakika.
Ama bak bur- buradaki anlam ve ifade ne biliyor musun?
Heh.
Sen kendini yap dedin ya. Kendimi yaptım çünkü sen benim benim senin için. Dur bunu bir topa. Lan yine gözü koptu ya. Dur bir dur bir dakika. Bekle, kendim bunu bir toparlayayım kafamda. Sen benim çok sevdiğim arkadaşım ol. Gözü pörtledi, gözü pörtledi. Sen benim çok iyi bir arkadaşım, en sevdiğim arkadaşım olduğun
Ben ya bu arada bir şey <laughs> bir şey diyeceğim, bu nasıl vücut? Hani gerçekten bu mu yani, uğraşıp yaptığın şey bu mu? Vücuda bak.
Vücuda çok çalışamadık.
Gerçekten hiç özenmemişsin.
Fitness'a gitmesi lazım.
Hani ilk defa hilesiz yapıyorum dedim. Niye özenmedin?
Hayır hayır, fitness'a gitmesi lazım.
İnsan yenmeye çalışır.
Ya anladın mı? Bak spora da birlikte gideceğiz, arkadaşız ya. Ya bir şey oluyor, halı geliyor üstüne, kar mı yağıyor?
E, kravat kravat var demiştin. Nerede? Hani kravat yok.
Kravat da kopmuş. Bekle, şöyleydi kravat, göstereyim sana.
Ama bak güzel, ama elliyorsun bak şu an elliyorsun.
Hayır hayır bak kravat böyleydi, sileriz sonra. Ya yine gözü koptu, yeter be.
Bak ben dokunmuyorum, ben hareket ediyorum. Şu an hiçbir şey ellemiyorum. Bak hareket ediyorum gördüğün gibi.
Ellemiyorsun zaten, bu nasıl server? Burnu kopuyor.
Bak gördüğün gibi ben bir şey yapmıyorum. Hiçbir şekilde bir şey yapmıyorum. Gördüğün gibi yani ben oynuyorum. Sadece seni izliyorum şu an. Hiçbir şey yapmıyorum. Neyse bu haline puan...
İki şeyine puan verecekler, kafası koptu.
Evet arkadaşlar bu haline puan verebilirsiniz. on üzerinden puan verebilirsiniz yorumlara.
Hayır hayır hayır.
Bu şekilde tam bu haline.
Tamam, burnu var en azından. Burnuna puan vermeyi unutmayın.
Gördüğünüz gibi tamam bunu <laughs> şaka yaptım, şaka yaptım.
O!
Gel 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 tamam tamam benimkine geçiyoruz. Benimkine geçiyoruz. Şaka yaptım, gel.
Yok yok, kafasını koparıyorsun sen.
Gel. Yok yok gel gel gel.
Geldim. Lan! Arkadaşlar heykelimin bacağına puan vermeyi unutmayın.
<laughs>
Kaç puan bu bacak sence? on puan hak etti bu arada.
Ee, ben puanımı tabelaya yazacağım. Dur elime bir tabela alayım şimdi. Ee, yazıyorum.
Niye tabela yazıyorsun puanını?
Bilmiyorum, öyle canım istedi yani. Hiç.
Maşallah. Ben senin base'ine gidiyorum madenci olarak. Hop.
Olur, hadi gidelim.
Lan nasıl yaptı bunu? Ev yapmış. Maşallah. Bir dakika, bunu tanıtman lazım.
Tamam gel bir tanıtayım. Nasıl bu arada, beğendin mi böyle ilk bakışta?
Ya sen niye yürüyorsun? Koşmuyor da yürüyor ya. Sen niye böyle oldun?
Ben uç, uçmayı keşfedememişim daha ama bakalım.
Uçmayı bırak, koşmayı keşfedememişsin. Sen nasıl bu kadar kısa sürede bunu yaptın?
İyi kendim...
Sen benden çalmışsın.
Ha...
Benden çalmışsın.
<laughs> Abi şu an bunu nasıl senden çalmış olabilirim? Senin yaptığın şeyi nasıl çalmış olabilirim?
Tahta ne? Dur tahtayı, tahtayı kırayım, tahta çirkin duruyor.
Şey o. Hayır hayır, tahtayı kırmadın sen, tahtayı kırmadın, dur dur.
Mouse'um takıldı. Mouse'um takıldı. Mouse'um takıldı. Şu evi tanıt, çok merak ettim.
Şimdi, şimdi burada bir kapımız var. Kendi kendine açılıyor bu arada bu kapı. Şimdi açıl, açıl de. Bir uzaklaşıyorum bak.
Açıl.
Bak bak ben uzaklaşıyorum, uzaklaşıyorum. Açıl de.
Açıl.
Bak hiç yakınında bile değilim, görüyor musun? Böyle bir sistem yaptım. Kapan de.
Aşağıya bir şey yapmışsın.
Hayır hayır, redstone sistemi yok bu arada cidden.
Ne var burada? Ama bir dakika, bu sistem. Ben on puan verdim.
Hayır bak redstone sistemi yok. Gördüğün gibi kapat.
Bir dakika, şey çalışıyor mu? Kapan. Oo.
Ya bak uzandın gayet.
<laughs> Nasıl yaptın?
Nasıl yapmışım? Bak mesela kırıl de, kırıl de.
O kadar değildir. Kırıl. Ne?
Ha mesela yerine koy de, yerine koy de.
Yerine koy.
Yok o kadar çalışmıyor. Tamam içine gir, içine girelim, içine girelim.
Mouse'um takılıyor bu arada. Taş attı. Biri taş attı. Cama taş attı.
Ben de gireyim şöyle beraber bir girelim, ben sana bir tanıtayım şurayı derken artık benim içimdeyiz.
Geri git. Beni niye buraya kapattın?
Ömür boyu bende yaşayacaksın. Ömür boyu bir yapı kapışması dünyasına hapis olacaksın. İşte burada iki tane yatak var.
Kurtarın beni. Kurtarın beni.
Ee, kendim içime ev yaptım. Burada crafting table ve chestlerimiz var. Eşya depoluyoruz falan vesaire derken.
Konumuz ev değildi. Konumuz ev değildi. Sıfır puan.
Hayır ben ufak bir detay yaptım sadece. Bak burada dışarıda kırmızı bir halı var. Kırıl de mesela.
Kırıl.
Ya nasıl oluyor?
Bak sıfır redstone sistemi gördün mü? Nasıl yapmışım? Ee, bu arada şey, insan kendisini hıre zaman evi gibi hissetmelidir.
Kır.
Bu da <laughs> özlü söz.
Sen deli misin?
Yok özlü söz. Bu arada katman kayası sil, silsin silinsin de.
Yok sen yapı kapışması çekmekten delirdin galiba. Katman kayası silinsin.
Nasıl ama yeni sistem bu.
Sen bu server'a ne ekledin ya?
Server'a yeni kurdum bunu. Nasıl? Sesli komutla çalışıyor. Nasıl? Beğendin mi?
Nasıl lan?
Bir kapan de. Kapan de. Katman kayası kapansın de.
Benim bacağım benim bacak oradaki bacağım kırılabilir mi? Dur bakayım. Benim bacağım kırılsın.
Ee, kırılır kırılır.
He, kırılmıyor, ne oldu? A
Ya sesli komut da ekledim. Yani beğendin mi sesli komutu? Bence bunun yüzünden bir kazanmayı hak ettim.
nasıl kazandın? Ama benim ya ben kazandım. Heykelle ben kazandım. Diğerini sen kazandın. Berabere. Güzel.
Bir gelsene, bir gelsene yanıma gel, bir şey göstereceğim.
Yanına mı geleyim? Geleyim bir dakika, bir işim var.
Yapmasam mı? Ee, şey, kameralarımız kaydediyor ama.
Mouse'um takıldı. Mouse'um takıldı. Kameralarımız kaydediyor. Mouse'um takıldı. Ne yapacağım?
O zaman bir dakika. Ateş sönsün.
Geldim.
Bak söndü ateşler.
Atı lan!
Bir dakika. Zemin kırılsın.
Zemin kırılsın ne? Lan!
Ya gördün mü? Mesela bak sana dönüşeyim mi? Sana dönüşeceğim. İzle. Cinavara dönüşürsün. Ee, yanlış oldu, yanlış oldu.
Hoş geldin Mergen.
<laughs> Yanlış oldu, yanlış oldu. Dur. Chicken'a, Chicken'a dönüşsün.
Mergen içeride yatıyor. Çıkına dönüşsün.
Evet.
O
Şimdi Cinavar'a dönüşürsün.
Cinavara dönüşürsün.
Ee, ha tamam.
Ya sen canavar mısın? A
Gördüğün gibi. Nasıl? Sesli komutlar çalışıyor. Şimdi canavar kopyalanılsın.
Canavar kopyalanılsın ne?
Ee, bir dakika.
Lan ne oluyor? Mergen. Bir tanesi yetmiyordu, iki tane oldu. Nasıl dayanacağım?
Kopya canavar yok olsun.
Sen bunu hileyle mi yaptın? Hile yapmış.
Ne hilesi ya?
Sen onu nasıl yapıştırdın? Sen kendini diktin az önce.
O zaman ben sana bir şey diyeceğim.
Hileyle mi yaptın onu?
Ben sana bir şey diyeceğim.
Heh.
Hangisi? <laughs>
Sen kimsin ya? Hangisi kopya?
E, bu benim. Bak şu benim. Ya, tam kendime dönüşüm.
Şu.
Ha, o benim evet. Diğeri kopya.
O nasıl kendi hareket ediyor?
Kopya o kopya mod.
Sen kimsin lan? Birbirini gösteren Spider-Man. <laughs> Oğlum bu tabloda gözüküyor. Lan Mergen gözüküyor tabda.
Ha şey bu arada e, hani sen bana hastalık bulaştırmıştın, ben de Mergen'e bulaştırmıştım ya.
Canavar oldu. He.
Ha, o yalandı. Biz sana bir şaka yaptık. Biz sana bir şaka yaptık.
Ne oluyor lan?
Ee, evet videomuza katıldığın için teşekkür ederiz.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Deli oldum. Bir şey oluyor.
Biz sana bir şaka yaptık. Bunlar evet biz böyle şeyler yapabiliyoruz ve bu arada şey biz şey yapıyorduk.
Bir dakika. Bu ergen mi?
Mergen'le başka hesaptan konuşuyorduk aynı anda. Hani ufak bir şaka yapalım dedik. Biz sana bir şaka yaptık.
Sana ne oldu? Ben hiçbir şey anlamadım. Bir dakika. Şurada gel şunu düzgün anlatsana.
Bak tamam tamam o anlatıyorum, hiçbir şey anlamadım. Dur bir anlatıyorum. Bir gel.
Şurada dur bir şurada benim beynim dur.
Sen kopyan da gelsin bir ko kopya da gelsin bir.
Ufacık beynim vardı, o çalışmıyor zaten.
Tamam.
Şimdi iş durdu.
Şimdi olayı anlatıyorum. O Mergen.
Biz sana bir şaka yaptık.
Lan Discord'a nerede girdin?
Biz farklı biz farklı hesapta konuşuyorduk. O seni duydu. O beni duydu. Ha, hepimizi duydu o. Ben yani birbirimizi sürekli iletişim halindeydik. Aslında ben sandığın kişi Mergen'di. Ben de görünmez olarak senin bloklarını trollüyordum işte.
Ben bensem sen kim?
Yani biz sana bir şaka yaptık bu durumda.
Sen kimsen bu? Ben yine trollendim ama anlamadım neyse. Nasıl trollendiğimi anlamadım. Bu nasıl troll?
Buna canavar bayıldı diyebilir miyiz peki?
Canavar bayıldı. Ben nasıl trollendim? Ben trollendim.
Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yorumlara troll insanlara kalp atacağım. Gizli gizli bak videonun sonunda koydum bu sefer. Şşş.